Selamünaleyküm arkadaşlar. Annemin kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Vallahi <clears throat> bizi soracak olursanız biz iyiyiz. Bugün yine anneme tatlı yapıyorum. Anneme hira tatlısı yapıyorum bugün. Sizler ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? <clears throat> İnşallah iyisinizdir. Buradan da Regaib Kandiliniz mübarek olsun herkesin.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizleri soracak olursanız bizler de iyiyik. Vallahi konuşmaya özüm yok, orucum.
Kaçın.
Onun için pek konuşmaya şeyim yok. <laughs> Çıkmıyor sesim.
Tamam tamam dur.
Sizler ne yapıyorsunuz? Ne işlerle meşgulsünüz? Ne işler yapıyorsunuz?
Onu yapma, ben yaparım.
Rümeysa bugün yine tatlıyla uğraşıyor. Yine tatlı yapıyor Rümeysa. Ondan sonra.
Şerbetini kaynattım arkadaşlar.
Ne ne kattın içine ya?
Bir bardak yoğurt, bir bardak sıvı yağ, bir tane yumurta, bir tane şekerli vanilya, bir bardak ım, irmik. Ondan sonra iki buçuk su bardağı da su, o şey, un. Şerbetine de üç su bardağı şeker.
Şey katmadın imrik unu.
Anam irmik dedim ya.
Hmm.
üç su bardağı şeker şerbetine de üç buçuk su bardağı da su kattım. Bir de limon.
Hmm. Arkayı da topladık arkadaşlar halımızı. Bu da kapı sıfır olduğu için kapı açılmıyor.
Ya onu kapıyı marangoza götürüp kestirecek.
Alttan.
Alttan iyi.
Aman dursun git, kapı bozulur öyle.
Niye bozulsun? Alttan az bir şey marangoz da onu keser o kapıcılar.
Bu gözde alttan açılır. Soğuk olur.
O zaman halıyı toplayacağım böyle. Böyle de iyi olur mu?
Olmuyor da şey, hava alırken seriyorum ya halısını. İçeride otururken nem seriyor. Evet arkadaşlar, bugün de ben orucum. Fasulye haşladım. Onu yapacağım arkadaşlar. Canım onu istedi.
Bir de yanına pirinç pilav.
Pirinç pilav yapalım. Salata.
Tatlı.
Ondan sonra Rümeysa'm tatlı yapıyor. Ondan koruk. Buyurun gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar.
Halil. Sen ne diyordun oğlum? Bir selam sal oğlum. Sana tableti kim salıyor?
Estağfurullah.
Bir de bakayım bir. Bir selam sal.
Teşekkürler de. Teşekkürler Necla abla de.
Haydi. Ama o zaman o da Serhat'a veririm.
Yok.
Kime salıyor ya?
Bana.
Serhat'a salıyormuş lan.
Sen bir teşekkürler de.
Haydi. Kimin tableti var?
Benim.
Abu. Neyi o Serhat'ın?
O Halil'in değil mi annem?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, fasulyemizi de koyuyorum Rümeysa. Düdüklümüze koysun. Fasulyemiz de pişsin arkadaşlar. Ondan sonra pirinç pilav yapacak herhal. Öyle mi Rümeysa?
Evet.
Şunları da çek de bir göstereyim bakalım. Revana ne tatlısıydı kız?
Hira.
Ne?
Hira, Hira.
Ha, Hira. Hira tatlımız da burada pişiyor arkadaşlar. İnşallah iyi olur.
İnşallah annemin burada deneme tahtası.
Benim burada deniyor. Ondan sonra
İyi olursa evinde yapıyordu.
evinde yapıyor. Burada benim deniyor.
Yo vallahi aklımdaydı. Ben kendi evimde de yapacaktım da. Geri de buraya gelmişler.
Ha.
Ben bir dedim babam yesin.
He.
Ben babamı yemedim, ben boğazımdan geçmez.
İyi. Lan. İyi, haydi bak.
Ben ne yersem babam da onu yiyecek.
Hadi sen et yedin, tavuk yedin, şey yedin, haydi. O yiyemedi. Götüreceğim hakkını.
Getiririm.
İyi, hadi bak. <clears throat>
Ben yine getiririm ben babama.
İyi. Bak. Bize yok mu?
Tamam, siz yemeyeceğiniz mi getirdiğimizden?
He?
Siz yemeyeceğiniz mi getirdiğimden?
E, yiyecek canım, illa ki yerim. Ben niye yemeyeyim?
İyi.
Mecbur yiyeceğim. Halil nerelerde ya? Sen soğanını doğraya dur da Halil'e bakayım ben.
Hadi. Hadi babamın hanımı ne?
Halil!
Bu babamın yanında.
Da balkona doğru bir çıkalım arkadaşlar. Bir bakayım bakalım. Nerede bunlar?
Bakayım bakalım. Halil. Ne diyorsun oğlum? Evet arkadaşlar, fasulyemizi yıkadı Rümeysa. Ondan sonra koyacak bakalım fasulyemizi. Don.
Ya donmuş, dokunmadım.
Ya don dondan o. Ay, Allah çok şükür.
Buraya et doğradım arkadaşlar. Et fazla doğramadım. Babam yemez. Pek sevmez eti o. Yemeğin içinde.
Ee, <clears throat> Bugün hava iyi, iyi.
Hmm.
Pişiyor mu tatlım?
Pişiyor, pişiyor.
İyi, tatlı yiyelim, tatlı tatlı da konuşalım.
Dur.
Ezan kaçta okunuyor?
Ne bilmem de.
Unuttum vallahi. İyi, hadi bakalım.
Sonradan yeter, bak bakayım.
Soğan mı? İyi canım, giderse gider. Sanki ilk devamlı pişiriyorsun yemek, ilk niye mi deniyorsun burada?
Yok hani diyorum göstermek istersiniz dedim, videoya diyorum.
Ha. İlk niye mi deniyorsam bilmem.
Yemeğe koyayım, sonra pilav koyacağım.
He, pilavı yap. Ondan sonra salatamızı yaparız.
Kaynar su var ya.
He, vardır. Halil. Sen ne arıyorsun oğlum? Kolay gelsin. Ne konuşuyorsun iyi babanla?
Ne konuşuyorsun iyi babanla?
Tabletiyle
Tabletiyle mi? Ne diyor?
ben babamla konuşuyorum.
Ne diyor? Ne konuşuyor?
Tableti gelince getireceğim he.
He?
Abo, o tablet Serhat'ın.
Hı.
Serhat'ın, Serhat'ın. Onu Serhat'a salıyor.
Necla ablam bana salacak.
Meclis ablam bana saracak.
Bir teşekkür ederim de bağlım be.
Teşekkür ederim de oğlum.
Ha?
Teşekkür ederim Necla abla da.
De bayım.
Teşekkür ederim Meclis abla.
Ellerinden öperim de.
Ellerinden öperim.
Kameraya bak oğlum şuraya.
Bura bak bura.
El salla be, ellerinden öperim de.
Hadi.
Ellerinden öperim.
Tabletimi unutma de.
Tabletimi unutma.
Ha?
Başka kimin var tableti? Aşağı zalın iyi.
He?
Kimin var oğlum?
Aşağı Aşağı
He? He? Ha bilmiyor mu? He?
Bilmiyorum.
Ne diyor?
Ne diyor?
Yok diyor.
Yok mu diyor?
He.
He. Ne, tamam. Sana da alalım tamam mı?
Tamam.
Ha? O ne elindeki? He?
Ama
Hamur mu? Üşümüyor musun sen?
Sen ne iş kuruyorsun ya?
Vallahi şuraları biraz genişletiyorum ben de. Ne yapayım ya? Kar eridikçe çamur olmasın diye şöyle biraz
Dalların dibine at da susamasın.
ileri doğru atıyor.
He. Dallara doğru at. Verirse susamasın. Evet arkadaşlar, pilavımızı da pişirsin. Hah. Sen çek. Bir de ben çıkayım anam. Geldim arkadaşlar, görüştüm.
Kolay gelsin Mete. Ne yapıyorsun yine?
Sağ ol baba. Fasulye koydum, pirinç pilavı, tatlı.
Hı.
Sen ne oldu? Dedim sütüm.
anneme bak bir sütüne.
E oğlum. Sütün emi her kulunda bir düşüncesi var.
Ezan, ezana yetiştir de annen oruç.
Anneme sütüne bak be.
Yok yok olsun canım değil.
Ne verelim?
Anneme.
Tamam oğlum, kızsın da vereceğim kızsın. Ben sana sütünü ayarlıyorum oğlum.
Tamam oğlum, sütünü seviyorum.
Ben sana sütünü ayarlarım oğlum. Sen tasalanmayın.
Altını aç. Değil mi? Oh, nasıl bu var? Aç. Lahanayı doğrayayım ben de arkadaşlar.
Şeker dolapta mıydı?
E?
Şeker. Ee,
Anne bak bir kuzum.
tuzum ne yaptım arkadaşlar? Yıkadım.
Pişmiş mi?
Süzerken üstüne attım tuzunu. Limon sıktım biraz. Bir küp şeker kadar da şeker attım.
Tatlıyor mu?
Yo yo şuna pilava.
Pilava mı?
Tane tane olsun diye.
Halil'in sütüne bakın da onu bilin.
Sonra biraz daha su dökelim.
Anne buna bak bir.
E kuzum.
Gidiyorum annem dur.
Süt mü ver? Dur annem baksın oğlum.
Ne istiyorsun oğlum? Ne?
Pişmiş diye içirdim.
Süt pişmiş diye baksınlar mı? He?
Ama ekmek yemiyor, süt içiyor. Pilav ye.
Pilav yiyecek mi? He?
Yeme, sütü içince bunu yer mi?
Şurada pilavımı da koydum.
Haydi şu çocuğun sütünü bir ayarlan da. O acizlenmez.
Ben de şuna bakayım.
Ben de böyle ilana doğrayayım arkadaşlar. Canlarım. Bir de havuç.
Evet.
Bir de havuç rendeleyeyim.
Bir bırak bir.
Anne, limonum nerede?
E kuzum. Çantada oğlum.
Ne?
Çantada.
Çantada. Yok.
Ne?
Çok da çanta.
Atıyorum ya.
Nedir?
Tuz diyor şekere.
O şeker oğlum, tuz değil ki. Hah.
Böyle rendeleyeyim arkadaşlar da.
Anneme.
Ne kuzum?
Heh.
Anne niye şeker?
Ama bura attım annem, attım.
İç, iç de bak tadına tadına bak.
Bir iç bak. Yiyorsan yine atarım ben. Hadi bak bakalım.
Buyurun gelin arkadaşlar. Hep beraber yiyelim arkadaşlarım. Hepinizden Allah razı olsun. Bana çok destek veriyorsunuz. Allah şöyle bininizi bin etsin kurban olduğum Allah'ım. Hepinizden Allah razı olsun. Vallahi. Çok çok teşekkür ediyorum hepinize.
Tatlıya da bir bakayım da.
Allah razı olsun hepinizden.
Hmm, tatlı pişmiş.
Pişmiş mi?
Hı hı.
Heh. Böyle şeyim de hazır. Bir de turpumu rendeleyeyim arkadaşlar.
Tatlımız da pişti arkadaşlar şöyle. Sıcak tatlıyı, tatlının üstüne şey dökecek de. Ee, şerbeti.
Şerbet mi?
Mehmet tam tersine yapmışsın.
Niye?
Benim kabla şey koymuşsun. Şuna şerbet döktüm ben.
Şuna mı?
Hmm. Nasıl olacak? Boşaltacak mı bunları? Öyle mi? Evet arkadaşlar, tatlımızı şöyle çıkarttım. İlk sıcağı çıktı. Şöyle şerbet üstüne gezdiriyorum. İyi olursa bir de ben evde deneyim.
Hı?
İyi olursa bir de ben evde deneyim.
Sen becerin. Valla.
Ne ben beceremez miyim?
Daha görmedik.
<laughs> Yap tabi becerdiğini becermediğini
Ne?
Ben tatlı yapıyorum.
bilsin.
Gel şu videoyu bir çek dediğini daha görmedim. Dur bakalım.
Sen bir tatlı yap anne en iyisi.
Sana iddia tatlı alacağım.
Alacağını.
Alacağım onu çökeceğim yaptım diye.
Ya hazır tatlıyı.
<laughs>
Ben bilmem mi? İnsan kırk senelik şeyini bilmez mi?
Yani doğru Aksaray'a gidiyorum. Sana bir hazır tatlı.
Yeter gayrı bu yirmi iki yirmi üç sene oldu, bir şeylerini göster gayrı. Hünnelerini, becerilerini.
Ama
Amanım amanı yok. Ben tatlı yapıyorum diye bir çekelim seni bari.
Değil mi?
He.
Sen çekiyorsun ya beni.
Ya çekiyorum da Rümeysa tatlı yapıyor. Sen sen salataya salataya kaçıyorsun hazıra.
Pırasa yıkarken çekiyorsun ne güzel. <laughs> Ne güzel bak pırasanı yıkıyorum, salatanı yıkıyorum.
Kolay işe.
Ya.
Daha ne öreyim de?
Daha ne öyleyim benden ne istiyorsun sen?
Ya anlamadım. Şu zor işleri yap, şu tatlı işlerini.
Ya git onlar beni aşar.
Yani yapamam öyle mi?
Ben açıkçası yapamam.
Ha öyle de, öyle de kurtul.
Ha, yapamam. Ben kalkıp da sana yalan konuşacak değilim.
Niye? Kızın yapıyor da sen nasıl yapamıyorsun? Ben onu anlamıyorum.
O yapacak, ben yiyeceğim.
Ya ya o ayrı.
Büyütmüşsün ben onu, bak hele be.
O ya tamam küçük hizmet edecek de sen niye diyorum yapamıyorsun? Beceri mi yok?
Ben onu hava yormak
Kafa yormayı istemiyorum ben ha.
Niye?
istemiyorum yani.
Bulaşık çıkmasın, ev
Kafa yormak istemiyorum da ben de bak.
Bulaşık çıkmasın, ev batmasın diyeyim.
batsın.
Vallahi onun için.
Ay anasına vay. Mesela ben canım tatlı istiyor. Yap desem ne olacak?
Boşuna çok da şey değil. E?
Tatlı yap bana desem ne olacak?
Karnın acı zulüm yapılacak.
Yani Kemal Sunal'ın ekmek çıkardığına fırında.
Karıştıracak.
<laughs> Karıştıracak.
Öyle öyle o şekil olur ya.
Ee, ne öreyim vallahi. Ev batar, ne öreyim.
Biz tatlısız bir gün duramazız valla.
Duramazsın. Kalabalık olacak her yer.
Canım kabul et.
Kalabalık olup da üç kişi.
Kabul edeceğim onu da.
Ezan vaktinize yaklaşıyor, ona göre yemeklerinizi ayarlan. Oruçlar açılsın, tamam mı? Tatlının da şerbetini verdi arkadaşlar Rümeysa. Vallahi çıtır çıtır kızarmış, buradan bakıyorum şöyle de. Bunu soğumaya bıraktı.
Ben onu büyütmüşüm, bana ellerim işlerinde, güçlerinde.
Rümeysa kızım balkona bırakaydın bunu.
Balkona mı?
He.
Olur.
Balkonda daha çabuk soğar o.
Duyuyor musun beni?
Yum.
Şey aç o zaman baba da.
Açayım mı kapıyı?
Kapıyı.
Dur bak. Hı, şöyle geç. Tamam, orada bir şey olmaz.
Tamam, orada dursun. Unutmazsak.
Gel Halil, şöyle ol.
Sofra da hazırlanıyor arkadaşlar yavaş yavaş. Pilav pişiyor. Bu da fasulye.
Şunları da koy, kaşıklarını da koy.
Tamam koydun mu? Açıyor. Sıkıntı yok mu?
Evet.
Salata yapmışlar. Turp rendelemişler. Yeşillik. Allah ne verdiyse.
Allah ne verdiyse.
Evet.
İkiniz de aynı söylediniz.
Vallahi.
Ekmek ben de götüreyim mi? Suyu götüreyim.
Götür şuraları bir sileyim bak şuralara ne Allah. Hadi tatlı ya. Şuna bak hele bir. Arkadaşlar yemeğimiz hazır. Ezanımız da okunuyor. Ondan sonra orucumuzu açalım arkadaşlar. Aziz Allah, şefaat Resulullah Allah. Hayırlı oruçlar açma şeysi versin kurban olduğum Allah'ım.
Şöyle pilavımız da pişti.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah ne verdiyse arkadaşlar. Keşke yakın olsak da beraber yesek içsek.
Vallahi getirin siniyi götüreyim. Ezan okunuyor haydi.
Şu pilavın tabaklarını içeride mi koyun?
İçeride koyalım.
Orucumuzu açalım arkadaşlar. Bize afiyet olsun.
Evet arkadaşlar.
Bugün de böyle bir video hazırladık.
Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarımızda görüşürük. Hepinize kucak dolusu sevgiler, saygılar. Canlarım benim, kendinize iyi bakın. Sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın, dostça kalın. Hakkızım kanalında kalın.
Allah'a emanet
Herkese iyi akşamlar
Sevgiler, saygılar.
olun.
arkadaşlar.
Hayırlı kandiller.
Orucumu açayım arkadaşlar.
Hayırlı kandiller herkese.
Üç aylarınız tekrardan mübarek olsun. Hayırlara vesile olsun. İnşallah başka videolarımızda görüşürüz.
Şurayı kapatacağım.
Allah'a ısmarladık.
<laughs>